Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yusuf. Bugün sizlerle Minecraft Survival bölüm 1 yapacağız. Hazırsanız videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ben blok kırmaya başladım. Şimdi blokları kıracağım. Bu arada arkadaşlar normalde benim Minecraft'ım böyle değil. Ben tabi Minecraft'ıma shader pack ekledim. O yüzden böyle manzara biraz güzel. Yani çok farkı var normal Minecraft'ta shader'siz. Mesela bakın çimler harika. Arkadaşlar bu arada güneş daire şeklinde mesela. Öbürleri gibi kare değil. Ben shader'li daha güzel olur düşündüm. Öyle daha güzel. Videoya güzel bir kısım katkısını sağlar yani. Bu arada ben Minecraft şey oynuyorum. 16 sürümü. Şimdi benim kardeş de gelecek. Onunla birlikte oynayacağız. Artık elim. Oyuncunun eli yetişmiyor. Biraz klasik ağaçtan toplayalım. Arkadaşlar ben akasyadan ağaç oluyor mu bilmiyorum ama bakacağız. Şimdi arkadaşlar benim bir tane neydi o ismi? Bana eşya yapma kutusu bir de chest lazım. Şimdi chestlerle eşyamızı saklayacağız. Sonra envantere koyacağım. Daha kolay yaparız. Yani yer kalır envantere. Bu ağaç niye kırılmıyor ya? Arkadaşlar bakayım bununla yapılıyor mu? Heh, tam aldık. Bakayım akasya odunu aldık bir tane, birkaç tane. Bir şey yapılmıyor mu başka? Arkadaşlar biraz şundan alayım. Heh. Bir tane de stick alalım. Evet. Sonra tamam, bunlar bize yeter. Şimdi bizim klasik ağaçtan toplamamız lazım. Kılıç yapacağım arkadaşlar. Yani gece vakti zombilerle falan nasıl dövüşeceğiz?
Ya aslında iskelet bizi zırhsız da öldürebilirdi. Heh, bizimki de geldi. Sümet tipi çek, tamam mı? Tamam mı? Yeter herhalde 5 tane bize. Hadi koyalım bakayım. Hoppa. Evet. Yeah. Oğlum. Heh. Ne oldu? Şey bizim tahta çapa da lazım. Daha sonra balta da lazım. Bakayım çantamızda. Tamam, 2 kılıç yaptım. Bir tanesi sana. Oo, oyun patladı. Al Süme. Oyunun dondu galiba. Al. Bir dakika arkadaşlar. Videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi yağmur yağdı. Süme bana bir şey ver ya. Bir stick falan ver. Şunu kırayım da lazım olur. Bunlar saldırıyor değil mi? Süme yardım et. Sen vur onlara, vur. Ya.
Arkadaşımın GMY
Ya Süme niye bana yardım etmedin? Bekle, tip çekeceğim. Hı, geldim. Süme bana bir şey ver. Bir stick falan ver. Böyle olmaz ki. Ya yok mu? Neyse gel o zaman. Bizim şimdi ağaç kırmamız lazım. Hadi gel beni takip et.
Bir dakika, bir dakika, neredesin sen? Sen neredesin? Nerede? Neresi orası Süme? O ağaç işareti nerede Süme? Yukarıda mı? Aşağı düştün değil mi sen? Sen ne kadar gıcıksın ya. Bir bekle. O işaret nerede? Yani ne bir dakika. Ya seni öldürüp kılıcını alacağım. <laughs> Biz arkadaşlar Süme çıktı, biz kendimiz devam ederiz. O ağaç işareti nerede?
Tamam. Ağacın neresi? Nerede o ağaç?
Bunu?
Biraz burada var. Ne diyor?
Ya. Nereye gösteriyordu o işaret? He? Sen girdin mi? Gittin oraya. Bir şey yok muydu?
İşte
Kırmadın değil mi o işaretleri? Ama hani Süme? Sen yine aşağı indin ya hani?
o ağacın ya.
Ya bu çocuk deli mi ya? Hangi ağacı diyor? Hangi ağacı diyorsun? Susana abi, ne diyorsun sen? İşte deliriyorum. Delireceğim şimdi.
Ya ben o işareti bulmam lazım ya. Arkadaşlar siz ya, üf, şansa işte, o da şans. Şimdi şu yukarı bir çıkayım da ben. Neyse boş verelim. Biz oyunumuza devam edelim. İşte bu arada hiç karnımız acıkmıyor. Ne kadar saçma bir şey. Domuz öldürsem et çıksa biraz. Al. Yeni yeni acıktık işte. Ne yapsak? Şu tavuğun içinden geçecektim de. Tabii biz biraz daha arkadaşlar tabii benim tablet shader'e pek şey yapmıyor. Yönelik değil yani. Mesela en kaliteli X shader yapıyorum en güzelinden olmuyor yani. Ne çabuk acıktık. Ne? Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.